Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli hocalarım, cümle tamamlama sorusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cümle tamamlama sorularında boşluk başa gelmişse direkt bir sonraki cümleyi iyi bir şekilde anlamaya çalışacağız. Eğer boşluk sona gelmişse bir önceki cümleyi anlamaya çalışacağız. Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Bu cümleyi nasıl anlamamız gerekiyor? Analiz yapmamız gerekiyor. Burada mesela fiile çok dikkat etmemiz gerekiyor. Fiil müfret mi, tesniye mi, çoğul mu, müzekker mi, müennes mi? Yani kimden bahsediyor? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çünkü fiil kimden bahsediyorsa bu fail ile cümleden önceki fail aynı olması lazım. Aynı şeyden bahsetmesi lazım. İsmi işaretler, zamirler bizim için çok önemli. Mesela hu zamiri nereye dönüyor? Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında dikkat etmemiz gereken mesela başta lakin gelmişse, kema gelmişse, iz gelmişse, haysu, bunlar gelmişse edat bağlaçlar. Bu edat bağlaçlar neyi ifade ediyor? Bunları da bilmemiz gerekiyor. Ona göre soruyu çözeceğiz. Şimdi bakalım. Matet uhtuhu, onun kardeşi ölmüştür, vefat etmiştir. Bisulli veremle. Verem hastalığından dolayı vefat etmiş. Sümme mate ahuhu ve ummuhu, annesi ve kardeşi de vefat etmiş, erkek kardeşi. Biddai nefsi, aynı hastalıktan dolayı annesi ve erkek kardeşi de vefat etmiştir. Şimdi şıklarımıza bakalım. Esabena ta'un. Arkadaşlar esabena bütün muttasıl zamirler eğer bunlar fiile bitişirse o muttasıl zamirler mef'ulun bihi olur. Eğer mesela bu şekilde gelirse. Esabena. Esabena. Yani ya esabna değil arkadaşlar. Mesela bu şekilde olursa olmaz. Esabena ta'un. Taun hastalığı ne oldu? Bize isabet etti. Na burada mef'ul oluyor. Taun fail oluyor. Fail de arkaya gidiyor. Eğer zamir fiile bitişirse. Fil amil madi, geçen yılda taun hastalığına yakalandık. Ve ehleke mu'zamu usretina, ailemizden çoğu kişi de ne oldu? Vefat etti. Peki bu kimden bahsediyor? Biz diyor burada. Burada da biz diyor. Usretina bizim ailemiz. Ama yukarıda huve zamir. O. Ondan bahsetmesi gerekir. Onun için A şıkkı bizim cevabımız olamaz. Tusakitu afradul aileti vahiden ba'de vahidin. Aile fertleri düşüyor. Vahiden ba'de vahidin, teker teker ard arda düşüyorlar. Ke evrakil harifi, varakun evrak yapraklar. Harif sonbahar yaprakları gibi aile fertleri tek tek düşüyor. Yani vefat ediyor herhalde. Bu olabilir mi? Olabilir. Şimdi çünkü matet uhtu, aile fertlerinden kız kardeşi veremden dolayı, annesi ve erkek kardeşi de aynı hastalıktan dolayı vefat etmiş. Bu uydu arkadaşlar. Şimdi C şıkkına bakalım. Edda sebep olmuştur. Edda gibi bazı şeyler de var, fiiller var. Edda ila, kade ila, efda yufdi ila. Bunlar hepsi sebep olmak manasında. Hepsi ila harfleriyle kullanılır. Edda hadisul mururi, trafik olayı sebep olmuş. Neye sebep olmuş arkadaşlar? İlel isabeti bi, yakalanmaya, isabet etmeye, bi curuhin tafifetin, yani hafif yaralara yakalanmaya sebep olmuştur.
Matet ummuhu. Peki hafif yaralar ile ölme birbirinden uzak şeyler. Onun için bu olmaz. Kânet lehu ailetun kebiretun. Onun büyük bir ailesi vardı. İhvetun. O büyük aile bunlar kimlerdir? Kız kardeş yani erkek kardeşler. Ehun ihvetun. Ehunun çoğuludur arkadaşlar. Ve ehavatun uhtun ehavatun kız kardeşler. A'mamun ammun a'mamun amcalar. Ahvalun dayılar. Galun ahvalun. Şimdi bu oldu mu? Büyük bir ailesi var. Peki burada anne, kız kardeş, erkek kardeşten bahsetti ama burada dayıdan, amcadan ve benzeri şeylerden bahsetti. Bu da olmaz. Tefeşşetil emradu el mu'diye bulaşıcı hastalıklar yayıldı. Bakın arkadaşlar, eğer çoğul ve müennes gelirse bir yerde orada ismi işaret gelirse müfred müennes gelir. Zamirler gelirse müfred müennes, şeyler fiil gelirse fiil de müfred müennes gelir. İsm mevsul gelirse o da müfred müennes gelir. Yani ne gelirse çoğul ve akılsız varlık olursa ondan sonra müfred müennes kullanılır. Buna dikkat edelim. ÖSYM buraya çok değiniyor. Emradul mu'diyeti fil avinetil ahireti son zamanlarda bulaşıcı hastalıklar yayılmış. Ve enhet hayate hayatını bitirmiş. Ki adedin kesiri minen nas birçok insanın hayatını da bitirmiştir. Yani onlar vefat etmiştir manasında. Peki hayatını vefat etmiştir ve onun kardeşi. Arkadaşlar burada bulaşıcı hastalıklardan bahsediyor ve birçok kişinin hayatını bitirdiğinden bahsediyor. Ama burada aile fertleri ve benzeri bir şeyden bahsetmiyor. Bunun için bu da bizim cevabımız olamaz. Yani burada ne kaldı arkadaşlar? 5 kaldı. Diyor ki aile fertleri sonbahar yaprakları gibi tek tek düşmüştür ve kız kardeşi mesela o düşme nasıl olmuş? Kız kardeşi veremden dolayı, annesi ve erkek kardeşi de aynı hastalıktan dolayı vefat etmiş. Onun için burada cevabımız Bursa oluyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.